Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a haftanın evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ben Kefo Baba.
Unutabildin mi en sonki maçı?
Biz neleri unuttuk ya abi.
<laughs> Doğru, bu doğruydu gençler.
Biz neleri.
Puan durumunu görüyorsunuz. Güncel olmasa da lideriz.
Efendim.
Yaklaşık yirmi lig başladığından belli lideriz. Boom dedik, takımımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok güzel bir takımımız var gençler. Ee, hemen süt gücüne bakıyoruz. Ya ne kadar kötü takım. Abim Dida ile Cannavaro hayırdır?
Erdayım.
Challenge mi yapıyorsun?
Erdayım.
Dida stoper, Cannavaro kalede mi? Gençler Emrecan'dan çılgın challenge'lar görmüş olduğunuz gibi.
Abi kadromda Dida'yı düzeltiyorum.
Takımı iğrenç. Haydi maça. Ve gençler şampiyonların mekanı, kralların mekanı, şaplak yuvamızdayız.
Kaç istiyorsun? Bana bugün kaç istediğini söyle.
Burada milli takımımızla tarih yazdık sizlerle. Comeback attık.
Bana kaç kaç istediğini söyle.
İzlemeyenler izlesinler. Bu arada gençler Ümidi Tepki kanalımıza böyle vlog, eğlence videoları geliyor sık sık.
Ümit abi onların bir thumbnail'lerini ve başlıklarını düzeltir misin ya?
İzlemeyi, abone olmayı unutmayın. Nereye lan?
O ta, güzel thumbnail yapabilirsin, daha güzelini.
Sen benim thumbnail'lerime kurban ol. Senden mi öğreneceğiz lan bebe?
E, thumbnail kralım.
Rafa Silva bıraktık şimdi. Bunu sen istedin. Ye lan şunu!
Van Nistelrooy mu?
Messi'nin gençler doksan golü oldu. Bugün yüz olur mu?
Van Nistelrooy mu?
Emrecan'ım bir salsan bir on gol atsa Messi bir yüzlesek.
Hadi Embo. Embo da verdi, Romario gidiyor şimdi, Cristiano Romario, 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 Romario. Atmazsam şerefsizim.
<laughs>
Sakın bir daha taklit etme beni, yemin ediyorum bozuşuruz abi, küserim. Sakın bir daha abi kaleci oynatmak yasak.
Ya tutturuyordum ya.
Sen nereden öğrendin onu? Sen nerede öğrendin onu?
Zaten biliyordum.
Ama sen böyle heyecanla falan yapmayı falan ilk defa yaptım biliyorsun değil mi böyle bir şey?
Gençler tutturacaktık. Ya dördüncü dakikadan yediğimiz gole bak ya.
Mbappe mükemmel bir kontratak Romario'dan.
Nerede bu defans ya?
Pardon Romario.
Şunu çıkartsam var ya nasıl bozulacaktı.
Ağlamayacaksın, küsmeyeceksin, ağlamayacaksın. Gel buraya, bu bir.
Haydi beyler haydi.
Eyvallah Nwakaeme.
Biz bugün Messi ile sana atıyoruz otuz tane.
dokuz tane attım, yüz yapalım bu videoda, ne dersin?
on atmam lazım yüz olması için.
Atamaz mısın?
Messi'nin doksan golü var. Haydi beyler.
Atamaz mısın on tane?
At deneyeceğiz. Ee, şimdi ne yapacaksın abim? Ver şunu ya. Roberto bıraktı. Megalis Kerem. O da oynadı tekrar Roberto'ya. Ördük oralara geliyoruz Roberto. Dixon bebesi yetişebileceğini mi sanıyorsun lan Roberto'ya? Roberto, Roberto, Robert. Ee, ne yapacaksın abim? Şöyle gördük. Ya.
Eyvallah abim ya. Çok kötüsün ya.
Ver abim hemen geri. Hemen geri veriyorsun.
Alabiliyorsan gel, sağ taraftan başlatacağım seni, gel.
Tamam başladı. Hadi. Erkek sen başlat. Hadi abim. Ee, şimdi ne yapacaksın? Bu kadar.
Bekle, daha bitmedi ki hatam.
Bitti bitti. Ver abim gidiyoruz biz. Şimdi gördüm. Bomboş her yer. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, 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 Kerem.
Ne yapacaksın?
Verdi pasını.
Geçtim boş ver. Neyi deniyorsun?
Dön Kerem.
Neyi deniyorsun? Neyi deniyorsun? Kerem. Kerem neyi deniyorsun? Kerem.
Niye kastırıyorsun?
Fiş çektik.
Şöyle gördüm. Messi gidiyor. Messi, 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 Messi. İşte bu! doksan birinci golü Messi'nin.
Ya Dida, ya Dida, Dida.
<laughs> Çöplük Dida. İğrençsin Dida. Eziksin Dida. <laughs> Dida'ya laf atma, top direğe çarpıp adama çarptı. Ne yapsın? Belini mi kırsın adam? Ve gençler Messi'nin doksan birinci golü.
Lan onu o olmasa girmiyor.
Boom.
Ne yaptığını? O, olma, o atmış kendi kalesine. Ne Messi'nin gol?
Yo çarptı adama, ne yapsın?
Dida'ya yazdı bak. Dida'ya Allah çarptı kendi kalesine gol.
Olsun, biz onu biz onu Messi'ye yazıyoruz.
Hayır, Messi'ye sayamazsın.
Sayarım.
Ya Ümit abi anca böyle böyle elli gol yok da toplasan Messi'nin. Kur'an çarpsın. Allah çarpsın elli gol yok Messi'nin.
Hocam kick-off istemiyoruz. Aman diyeyim, moral bozmayalım. Bitti o gitti. Ne?
İşte bu. Rafa Silva.
Nasıl öyle atıyor sıfırdan ya?
Messi'nin attı, son maçında da attı böyle kapattığı köşeden. Davinson Sanchez'e bay bay yaptı bir.
Ya Buffon neler çıkarıyorsun, yediğin gole bak ya.
Ümit abi Kur'an çarpsın Messi'nin yetmiş golü falan var şu an.
Ya <laughs> Allah sallama abim.
Yemin ederim la. Yemin, kendi kalesinde golleri sayıyor.
Üzülme lan, sen de atarsın.
Şaka gibisin la.
Ya şuna bak, Van Dijk ittiriyor. Açısı ne biçim daralmış.
Kendi kale... Tamam, Rafa Silva dar açıdan atmayı çok sever.
Rastgele vuruyor ya.
Easy.
Ve gençler ikinci yarıya geçiyoruz.
Kırmızıyı alalım. Hocam kırmızıyı alalım.
Hocam geç adam gitmişti ya.
Hocam kırmızı.
Ya ne kırmızısı oğlum?
Ama abi her şeyi sarmış. Bunlar kırmalık.
İyi de arkadan kaymadım ki, önüne kaydım.
Atarsın bırakıyor mu oyunu buradan?
Ya üf, hadi ya.
Bir şey de ya.
Muhatabım değilsin şu an. Reis fotoğraf çektiriyor ya. Buffon fotoğraf çektirecek halin kalmadı bu maç abim. Kerem bıraktı Rafa Silva.
Kamilyon da yetmiş beş metreden attı ama.
Rafa Silva. Rafa Silva gördü şimdi Kerem. O da bıraktı Rıdvan. O da bıraktı. Bir daha bırak oğlum ve gol.
I am I am the best kickoff. I am the best goalkeeper player bro.
Lan. Sağ ol abim.
Sağ ol abim.
Şöyle pasımızı verdik gençler. Hocam faul var.
Eyvallah abim.
Düşmedi mi balamala? Ya ver, nereye gidiyorsun bebe be. Pasımızı verdik gençler. Şöyle bırakıyoruz şimdi.
Eyvallah abim.
Hemen gel oyna abim.
Al abim.
Aferin.
Ver abim. Eyvallah.
Birazdan oyna kankan Osimhen girecek. O zaman ne yapacağım bakalım.
Bildi sen bana asist yaptın burada.
Niye?
Üf. Ya bu nedir böyle?
Gençler hemen oyuncu değişikliğine gidiyoruz.
Aa, a, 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 ağlama zıbabo Allah.
Osimhen reis bir gelsin. Abim bugün dokunsan gol oluyor ha.
Bizim yeteneğimiz bu.
Oş! Ve gençler oyuna Osimhen ve Romario girdi. Şimdi süt gücü düşünsün.
Bak hemen bak girer girmez.
<laughs> Ne yaptı?
İzliyor musun abim?
Ne yaptı abim?
Bak sadece izle, tamam mı?
Ne yaptığını söyle.
Roberto Carlos kuruyoruz oyunu. Roberto Carlos bıraktı şimdi Del Piero. O da gördü bomboş alan Edgar Davids. Edgar Davids. Edgar Davids. Gözlüklerine kurban ol bu adamın. altmış sekizler bizimdir Edgar Davids.
Golü izletmem bak. Vallahi golü izletmem.
Özledin mi Edgar Davids'i?
Basar mısın?
Edgar Davids'i özledin mi?
Çok özledim abi.
Gençler mükemmel bir kontratak. Comeback milli takımla atmıştık. Bu takımla atması çok easy. Edgar Davids. Ne adamdın reis be. Haydi bakalım. Ver abim hemen. Aferin sana. Böyle hemen dedim mi vereceksin. Hemen ver abim. Aferin. Bak böyle. Ya sen de kendini futbolcu sanıyorsun be.
Hocam şuna artık kırmızı kart verir misin?
Ya hocam ya hiçbir şey yapmadım ya.
İşte bu. İkinci sarı.
Ç- İkinci sırada da çalımını atamadı ya.
Kaleci de frikik yedi mi seç hayatında?
<laughs>
Neye gülüyorsun lan abi? Gol yedin şimdi. Ya imkansız ya.
Hadi beyler bir de kontra. Ne oluyor lan?
Oo. Eyvallah.
Ne oluyor biraderim?
Hocam.
Çok güzel çıktık orada. Hadi beyler örün oraları şimdi. Messi bıraktı Romario. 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 Bir adım daha geçseydi var ya. Bir adım. Ver lan şunu. Şöyle gördüm.
Lan.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa abisi.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Victor Osimhen. Bas topun üzerine Osimhen. Osimhen bıraktı şimdi içeri. Hocam faul var orada.
Tek yeteneği Osimhen'in bu.
Osimhen verdi pasını. Allah Allah. Ver abim hemen. Aferin sana. Şöyle bir açalım maçı.
<clears throat> Acayip momentum var ya şu an.
Ver abim.
Acayip momentum. Bildiğin var ya, o golü sana vermek için elinden geleni yapıyor oyun.
Şimdi bıraktık Osimhen'e. Osimhen geçemedi orada.
Allah'tan sen kötüsün abim.
Ya kes sesini be. Şöyle gördüm.
Vallahi.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Ve gol. <laughs> Romario mit the power the best and the boom. Comeback nedir, nasıl atılır? Ne oldu? Ee, as yedeklerim oyuna girince bir yamuldun. <laughs> Osimhen'ler, Romario'lar, Edgar Davids'ler.
Ya hocam kırmızı bak kırmızı.
Eğleniyor muyuz hocam? Hocam gel uyar git ya her zamanki gibi.
Sen buradan gol işte bu.
Ne?
İşte bu, işte bu, işte bu. Bay bay.
Hayır ama on bazen sarıda da yapıyor.
Sen buradan gol yemeyi özledin değil mi?
Ben buradan hiç gol yemedim ki.
Ne?
Ne abi ne? Sen hayatında buradan gol mü attın? Bura kırk metre lan. Bak.
Allah çarpsın kendim diyorum daha uzağından attım.
Fotoğraf çekti.
Daha uzağından attım.
Ee.
Kur'an çarpsın.
Nedved tedavi görüyormuş. Zaten ne zaman oynadı ki yaşlı adam.
<laughs>
Evet abi şimdi Pirlo döndü, Del Piero döndü.
Ümit abi çok çok kolay, çok kolay unutuyorum.
Osimhen'i gördü. Osimhen'den bir çalım. Osimhen, Victor, Victor, Victor. Verdi pasını ve gol. Bu arada biz on kişi kalmışız.
Haydi beyler haydi. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Tüm takım ileri, bu maçı penaltılara falan oynamam. Ne oluyor?
Ya oraya değil!
İşte bu. <laughs> Rezil rüsvan oldu reis. Gençler bu kadar kötü olmak ha nasıl olabilir bir insan ya? Lan biz on kişiyiz, ben unuttum, tüm takım ileri diyorum da. Şimdi gençler pasımızı verdik Roberto. Roberto kanat değiştirdi. Romario indirir onu. Bizde o. Al abim. Çıkartma Messi. Hop. Giriyoruz içeriye. Veriyoruz pası ve gol. Del Piero! Ya on bir kişi olsaydık. Ya şurada Messi'yi durduramaman o kadar amatörsün ki. O kadar kötüsün ki bu oyunu bilmiyorsun abim sen lan. Oha. Hocam hep bir kick-off oluyor bugün, ne oluyor? Bismillah. Şöyle pasımızı verdik Roberto. Hadi beyler bir tane daha atarsak bu maç biter. Şöyle gönderdik, sen ne çıkar? Aa, Emrecan bugün Beckham'la çok frikik kaçırdın biliyor musun? Onları atsaydın şu an üç puan almıştın belki de, bir mucize. Bu statta kaç yıldır üç... Oy! <laughs> Romario Reis özlemiş formasını. Osim. Ya hocam. Roberto, Roberto, Roberto. Hop. Haydi beyler Edgar. Edgar verdi aradan. Ankara Messi. Şöyle baktı. Boş orası. Aa! Ya bomba vuracağım sandın değil mi Nurcan?
Sana öyle şeyler vurmayabilir miyim? Ya.
Messi. Messi. Gönder aslanım. Aha Osimhen. Easy goal. Easy goal Osimhen. Osimhen. Osim Joe. Osimhen. Evet, Dida'nın sulunu alıp çark kaçıyoruz. <laughs> Dida'nın suluğunu alıp kaçıyoruz. Ve al Dida suluğunu lan. Emrecan'ın kafasına geldi suluk gençler. Messi'nin bombası.
Ya mutlu oluyorsan vallahi hep böyle oynarım lan.
Abim ben çok mutlu oluyorum.
Tamam ben hep böyle salarım sana, merak etme.
Yani bu benim hayattaki en sevdiğim şey. Kapışma ligi, seninle maç yapmak.
Tamam ben salarım, ben yine salarım böyle sana, merak etme ya.
Şimdi Osimhen verdi pasını hocam. Mesela böyle üç bir olduğunda bir heveslendin, kazanacağım sandın ya cuma günkü gibi. Onun şeyi bana yeter.
Daha bitmedi maç. Van Dijk senin.
Çok güzel. Ya on bir kişi olsaydık kaç atmıştım abim? Sağ ol abim. Şimdi pasımızı verdik. Messi verdi kaçtı. Tek pası gördün mü Messi'nin? Ya nasıl hocam ya? Kırın beyler bacakları.
Ya.
Kavga, kavga mı çıkıyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bak senin burnunu kırarım ha.
Gençler Van Dijk versus Mbappe. Tabii ki Van Dijk ağzını burnunu paramparça eder.
Sen buradan gol yemek istiyor musun?
Ya sen Beckham'la bugün hiç atamadın abi. Bugün mü atacaksın?
Ya.
<laughs>
Ya.
Ya bak bunu atsaydım belki bir penaltıya götürebilirdin. Ama sen çok kötüsün. Abi stoper yok, bir gol atla.
Çok mu?
La stoper yok, bir gol atla. yüz yirmi artı bir. Hocam bitirme. Bir tane daha.
Ya.
Hocam bir dur, dörde iki geliyoruz ya.
Hakkımız helal değil, haram zıkkım olsun.
Ve gençler iki puanımızı alıyoruz. üç birden bir comeback daha yendi. Bu sefer de uzatmalarda beş üçlük bir comeback.
Mutlu oldun mu abi? Hep mutlu olduysan böyle oynayacağım. Her maç.
Abim yedi kaleyi bulan şutum var, beni çok şaşırtıyorsun.
Her maç böyle oynayacağım mutlu olduysan.
Haydi bingoya gençler. Ve gençler şu an Emrecan Armut'un örneklerini görüyorsunuz kardeşim.
Vallahi karıştırdım bu sefer.
Kimi koruyorsun?
Beckham'ı.
Gençler burada şu an beni tek tatmin edecek üç isim var. Mbappe, Romario.
Hadi abim, hadi abim, hadi.
Bak abi beni tek tatmin edecek Mbappe, Romario ve Dida.
Tamam hadi abim, Dide'yi tuttur hadi.
Bence karıştırmadın. O yüzden Mbappe veya Romario gitsin sağ forvet.
Vallahi karıştırdım.
Çünkü solda Nwakaeme var.
Karıştırıp geliyorum ben. Tam karıştırıyorum, baştan çekiyorsun.
Hayır, başlama.
Tam karıştıracaktım abi, tam karıştırıp.
Hayır, Mbappe mi bak şey mi, Romario mu?
Silince görürsün.
Hadi ya söyle Emrecan, çok heyecan bastı şu an.
Romario.
Oo! Gençler öyle bir isim silindi ki.
Haram zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun.
Oo! Düelloluk adam. <laughs> Oyunun gelmiş geçmiş en iyi forvet ikilisi Eto'o ve Romario. Romario siliniyor. Abim, bunun altından kalkabilecek misin?
Ne var? Kapatır mısın artık? Neyi bekliyorsun abi?
Gençler, tarih bunu da yazdı. Adam düello müello olmadan Romario ile çarpıldı. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Pratikler kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Görüşürüz man. Pşu.